Eğer ki kişi kendisinin vajinal görüntüsünü kötü hissediyorsa, kendi benliğiyle barışık hissetmiyorsa bu kişinin cinsel hayatı etkileniyor. Kendi cinselliğiyle barışık olmayan kimse genital bölgesiyle de barışık olmuyor. Bu gibi durumlarda eğer siz de genital bölgenizde barışık değilseniz, sizin hayalinizde ne canlandırıyorsanız bununla ilgili belki de bir takım değişiklikler yapılabilir. Mesela nedir? Eğer vajinanızda bolluk hissediyorsanız vajina daraltma operasyonu yapılabilir. Eğer vajinal iç dudaklarda, dış dudaklarda sarkmalar meydana gelmişse bununla ilgili uzmanınızdan yardım alabilirsiniz. Labium majus küçültme dediğimiz dış dudak sarkma ameliyatlarından iç dudak estetiği labioplasti ameliyatlarına kadar hepsi yapılabilir.